Kamuoyuna ve yetkili mercilere duyurulur. Yemeksepeti bünyesinde hizmet veren kuryeler, artan yaşam maliyetleri, yakıt giderleri, bakım, onarım masrafları ve çalışma koşullarının ağırlaştırmasına rağmen hak ettikleri adil ücret artışını uzun süredir alamamaktadır. Enflasyon karşısında alım gücü ciddi bir şekilde düşen kuryeler temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamamaktadır. <coughs> Kuryeler sistemin bel kemiğini oluşturan emekçilerdir. Siparişlerin zamanında ve eksiksiz ulaştırılması, müşteri memnuniyetinin sağlanması ve markanın sürdürülebilirliğini doğrudan kuryelerin emeğine dayanmaktadır. Buna rağmen yapılan zamların yetersiz kalması, verilen emeğin karşılığının tam anlamıyla verilmemesi açıkça görülmektedir. Bu durum yalnızca ekonomik bir sorun değil, zamanda bir emeğin değersizleştirilmesi meselesidir. Kuryelerin talep ettiği zam lüks değil, insanca yaşam koşullarını sürdürebilmek için haklı ve zorunlu bir taleptir. Yemeksepeti yönetiminin sahada çalışan kuryelerin sesini duyması, adil, sürdürülebilir ve emeği gözeten bir ücret politikasını benimsemesi gerekmektedir. Taleplerimizi görmezden gelinmesi çalışma barışını ve hizmet kalitesini olumsuz etkileyecek. Bu nedenle kuryelerin haklı zam talebini dikkate alınmasının şeffaf ve adil bir düzenleme yapılması ve emeğin karşılığının eksiksiz şekilde verilmesi talebimizdir. Emeğin olduğu yerde adalet olmalıdır. Biz şunu istiyoruz. Biz üzüm yemek istiyoruz. Bağcıyı dövmek istemiyoruz. Herkes bir şeylerin çabasında. Muhatabımız yok her şeyden önce Yemeksepeti tarafında. Zam yapıldığı söyleniyor ama normalde gündelik verilen bonus dediğimiz olayı kaldırıp bunu haftalığa yayıyorlar. Sonra bunu zam diye bize sunuyorlar. Böyle bir şey yok. Biz bunu istemiyoruz. Yetkililer en kısa sürede buna bir cevap vermeli. Arkadaşlara da katılım sağladıkları için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Tekerinize taş değmesin.
Bravo! Bravo!